O ilk görüş ki muazzam bir görüş ve görünüş ve tekrar görüşmeler aynı güzellikte nazenin ve sonrakiler aynı, temiz, saf, derin. Yıl, yıllar geçse de taze, sıcak, özele bürünmüş ve hepsinin ötesinde sevgi, onun tepesinde aşk. Soysuzların elinde içki sofrasında bir meze, soyluların, bizlerin elinde tesettüre bürünmüş. Bir mücevher gibi nazik, nadir, parlak ve hususi. Ve bu kent, sen varsın diye bir şehir değil, beyaz, saf, güzide nehir, sevgisiz vehimlerimi umut dolu umdeye çeviren o gülüş, gülüşün, o gülüş ki kahkaha değil, yakışı pırıltılı bir tebessüm, beni aşık eden, aşka yakışır eden bir nazenin gülüş.